Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Doktor Ercan Baran. Bugün yine önemli bir konuyu Orta Doğu Haber Merkezi'nde hep beraber konuşacağız. Evet, özellikle Thomas Barrack'ın sürekli değişen bir çizgisi var. Özellikle de Washington Post'a verdiği Suriye'de federasyon değilse de merkeziyetçi devlete alternatifler gerek sözü üzerinden gideceğiz. Bakalım ne demiş. ABD'nin Suriye özel temsilcisi ve Türkiye Büyükelçisi Thomas Barrack'ın geçtiğimiz günlerde ülkenin aşırı merkeziyetçi devlet yapısına alternatifler aranması gerektiğine yönelik beyanı İslam ve Arap kimliği dayatması altındaki Suriyeli yerli toplulukların taleplerinin uluslararası kabul görebileceği umutlarını canlandırdı. ABD'nin özel temsilcisi ve Türkiye Büyükelçisi Barrack geçtiğimiz günlerde yaptığı ülkenin aşırı merkeziyetçi devlet yapısına alternatifler aranması gerektiği yönde açıklaması, İslami köktencilik ve Arap kimliği dayatması altında bunalan Suriyeli topluluklarda taleplerin nihayet uluslararası kabul görebileceği yönündeki umutları canlandırdı. Tabi bu kendisiyle yapılan röportajda Washington Post'un yapılan, oraya verdiği beyanatı okuyoruz arkadaşlar. Evet. ABD'nin önde gelen gazetelerinde Washington Post'un 23 Ağustos tarihli toplumsal ve siyasi gerilimler içinde çalkalanan Suriye'yi konu alan özel haberinde yer alan demeçte Barrack, Süveyda'daki kanlı olayın ardından mevcut ultra merkezi devlet yapısının alternatifsiz olmadığına işaret eden açıklamalarda bulundu. Oysa Barrack, geçtiğimiz ay Suriye Demokratik Güçlerinin tek vatan, tek millet, tek ordu, tek hükümet çağrısına derhal karşılık vermediği için eleştirmiş, SDG'nin bu konuda kabul, müzakere ve adım atma noktasında ağır davrandığını düşünüyorum demişti. Sürekli zikzak çiziyor. Washington Post'un haberi. Habere göre Barrack Temmuz sonunda gazetecilere yaptığı açıklamada şunları söyledi. Federasyon değil ama herkesin kendi bütünlüğünü, kültürünü, dilini koruyabileceği ve İslamcılık tehdidinin olmadığı buna yakın bir şey, sanırım herkes daha makul olmanın bir yolunu bulmamız gerektiğini söylüyor. Bu açıklama Suriye'nin Dürzi ve Asuri Süryani toplulukları arasında yankı buldu. Geçtiğimiz ay Bedevi aşiretlerin Dürzülere yönelik saldırılarıyla başlayan Suriye'deki çatışmaları bastırmak için gönderilen Şam'a bağlı güvenlik güçlerinin Bedevilerle birleşerek Dürzülere yönelik katliama girişmesi üzerine gerilim daha da tırmanmış. 2000'i aşkın Dürzi yaşamını yitirmişti. Tabi burada İsrail'in Dürzileri desteklemesi, biz başka bir yayın da yapmıştık. Özellikle orada işte BBC'nin haberine göre o hastanede işte Şara'nın adamların öldürülmesi, Dürzilerin öldürülmüş gibi göstermesi. Orada birçok olaylar var tabii. Yani gerçekten Dürzilerle ilgili yine bazı şeyler yapmıştık, program yapmıştık. Orada Şara da soruşturma izni vermişti zaten. İşte biliyorsunuz yayınlanan görüntüler, işte bıyıklar, bıyıklarla beraber dudakların kesilmesi. Tabi burada Ahmet Şara hükümeti de ne yapmıştı? Özellikle araştırılması talimatını vermiş, komisyon kurmuştu. Gerçekten böyle şeyler varsa bu tür şeyleri yapanların cezalandırılması talimatı da vermişti.
Dürzülere yönelik katliama, evet, İsrail Şam'a hava saldırıları düzenlemiş. İsrail'de yaşayan Dürziler sınırlara yığılmış. Ahmet Eşşara yönetim ise çareyi birlikleri geri çağırmakta bulmuştu. Bu nedenle Lübnan'da yayınlanan Syrian Press gazetesi temkinli bir dille de olsa ABD'nin özel temsilcisinin ağzından dile getirilen Adem merkeziyetçi rejim önerisinin Şam rejiminin Atlantik İttifakı ekseninde konumlanması için çaba gösteren Washington açısından önemli bir tutum değişikliğine işaret edebileceğini yazdı. Syrian Press, Barrack'ın açıklamaları Washington tonundaki değişimi yansıtıyor ancak ileriye dönük yol belirsizliğini koruyor değerlendirmesinde bulundu. Suriye'nin geleceği. Gazete Ahmet Eşşara'nın bölünme veya kantonlar konusunda tartışmaları imkansız olarak nitelemesine karşılık yerli bileşenlerin parçalanma korkusu yaşayanlar ile Adem merkeziyetçiliği tek geçerli koruma yolu olarak görenler arasında bölünmüş durumda olduklarını anlatıyor ve aktarıyor. Ayrıca Süryaniler, Asurler, Keldanler, Aramiler arasında aciliyet duygusunun çok görünür olduğu vurgulanıyor ve belirsizliğin risklerine şu sözlerle dikkat çekiliyor. Şu anda Suriye'nin daha küçük bileşenleri merkezi otoritenin vaatleriyle yerel özelliği olan acil ihtiyaç arasında tehlikeli bir belirsizlik içinde yaşıyor. Sadece Süryanilerin değil, Suriye'nin de geleceği bu gerilimde yatıyor. Evet. Merkeziyetçilik ve adem merkeziyetçilik. Syrian Press ülkenin bu noktaya geliş sürecini şöyle özetliyor. Beşar Esad'ın düşüşünün ardından Aralık 2024'te iktidara gelen Cumhurbaşkanı Ahmet Şara yeniden yapılanma ve ülkeyi güçlü bir merkezi devlet aracılığıyla birleştirme sözü verdi. Körfez müttefikleri onun yanında yer aldı. Washington'da yakın zamana kadar bu yaklaşımı destekledi. Ancak yerli bileşenlerin yoğun yaşadığı bölgelerde artan ayaklanmalar bu vizyonun kırılganlığını ortaya koydu. Arnah'taki Dürzi köyler Washington Post muhabirine verdikleri demeçte korku ve izolasyon duygusundan söz ederken Syrian Press'e konuşan sahil şeridindeki Alevi aileler hükümetle ittifak halindeki milislerin gerçekleştirdiği katliamları anlattılar. Suriye'nin kuzeydoğusunda ve Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi yıllardır bölgeyi kontrol edip Suriye Demokratik Güçleri aracılığıyla IŞİD'e karşı savunma yürüttükten sonra Adem merkeziyetçi bir sistem için çaba harcıyor. Bu ay Haseke'de düzenlenen Azınlık Toplulukları Konferansı'na ANS'in bile önemli bir bileşeni olan Süryani, Arami, Keldani, Asuri temsilciler de katıldı. Konferansın sonuç bildirgesinde Adem merkeziyetçilik çağrısı yapıldı. Şam yönetimi ise bu toplantıyı hızla gayrimeşru ilan etti. Suriye hükümeti bu hafta Deyzur, Rakka, Haseke ve Süveyda güvenlik endişeleri gerekçesiyle parlamento seçimlerinin dışında bıraktı. Hristiyanlar ve Süryaniler, Süryanilerin kaygıları soyut değil. 2014-15 yıllarında IŞİD saldırıları sırasında Habur Nehri Vadisi'nde onlarca Süryani Asuri köyü boşaltılmış, kiliseler tahrip edilmiş, sakinler kaçırılmış ve yerlerinden edilmişti. Binlerce kişi yurt dışına kaçmak zorunda kalmış. Bu durum bölgenin en eski Hristiyan topluluklarından birinin nüfusunu azaltan yüzyıllık göçü hızlandırmıştı. Suriye'nin Hristiyan ve Süryani toplulukları, Asurler, Keldaniler, Aramiler kuzeydoğudaki Zalim, Kamışlı kasabasından Habur Vadisi'ne, Humus Vadilerine, Saadat'a, Vadi Nasarya Hristiyan Vadisi, Hama ve Halep çevresine, kıyıdaki şehir ve dağ köylerine kadar geniş bir coğrafyada yoğunlaşıyor. Barrack'ın sözleri bu topluluklar için de daha güçlü bir yankı uyandırdı.
Son aylarda yaşanan ayaklanmaların çoğu Sünni aşırılıkçılar tarafından çıkarıldı. Bazıları mevcut rejimle bağlantılı, bazıları ise daha önce Ninova Ovası'na saldırılan IŞİD ya da Habur Nehri Vadisi'ne saldıran Nusra Cephesi militanlarınca gerçekleştirildi. Bu gelişmeler Suriye'nin farklı bileşenlerin nasıl hızla varoluşsal bir krize sürüklenebileceğini gözler önüne serdi. Birçok Süryani, Keldani, Asuri, Arami için Ahmet Şara'nın güçlü ve merkezi bir hükümette ısrarı, halklarını törpüleyen, okullarını kapatan, Süryanice'yi, Aramice'yi tanımayan ve onları sadece Hristiyan kimliğine indirmeye çalışan Arap milliyetçi politikalarının acı hatıralarını yeniden canlandırıyor. Suriye Süryani Ulusal Konseyi Başkanı ve Suriye Demokratik Konseyi Washington Misyonu Başkanlık Konseyi Bassam İshak ise Bileşenlerin Birliği Konferansı'nı savunmak için kaleme aldığı yazıda şu ifadeleri kullandı. Suriye'nin istikrarı ve otoriterliği ya da parçalanmaya geri dönmesinin önlenmesi ancak gerçek bir adil merkezci yönetim sistemiyle mümkündür. Evet, burada sıkıntı şu, tabii ki yani Şara birleştirmeye çalışıyor Dürzileri, Kürtleri, Alevileri. Tabii onların da işte İsrail'de hareket eden Dürzilerin ayrı bir siyasi ajandası var. Kürtlerin ayrı bir siyasi ajandası var. Alevilerin ayrı bir siyasi ajandası var. Başka ülkeler tarafından birlikte hareket ediyorlar. Tabii burada Şara'nın iyi olması yetmiyor. Hepsinin birlikte karar vermesi gerekiyor ama başka ülkelerin de siyasi ajandaları ülkeyi zorluyor. Kendi aralarında karar vermeleri gerekiyor. İnşallah olumluya hayra vesile olur. Kendi aralarında anlaşırlar diyelim. Teşekkür ediyorum.